Hı.
Elektrikli sobalarda şu an satışlar nasıl?
Satış yok zaten. İnsanlar e, alım gücü düştüğü için insanların alabileceği soba yok yani, o fiyatlara yok. beş yüz lira dört yüz liraya sattığımız sobaların en düşük fiyatlar şu an bin beş yüz bin yedi yüz civarında. Ondan dolayı satışlar düşük tabii. Ekonomik kriz, ekonomik kriz, dünya çapında yayılan ekonomik krizin en büyük zararını biz görüyoruz. Türkiye Cumhuriyeti görüyor maalesef. Bunda da baştaki babalarımız sağ olsunlar. Onlardan kaynaklı şeylerdir. Yoksa e, memleketimiz güzel, yeraltı kaynaklarımız, ekonomik krizimizin bir kere bizim bölgede yaşanması bir kere anormal bir durum. Tasarruftan bahsediliyor. Tasarrufu önce kendilerinden başlamaları lazım. Ha ben şunu söyleyeyim size. Mecliste kaç tane vekilimiz var? altı yüz, altı yüz. Her bir kaç tane belediye başkanımız var? Her biri bir ay maaş almasınlar, piyasaya para sürsünler. Bak ne oluyor? İnsanların ekonomik gücü yok artık. Alım gücü yok yani. Alım gücü yok. Bir soba alacak insanların parası yok. Bu yani, başka ne olabilecek yani? Çok çok alıp gelip fiyat sorup almayan bir sürü insan var yani. A sabah geliyor, adam geliyor bir soba alacak evine, alamıyor. Neden alamıyor? Adam halen özellikle kırsal kesimden gelen büyüklerimiz, abilerimiz, kardeşlerimiz, adam geliyor halen sobanın dört yüz lira, beş yüz lira olduğunu e, zannedip cebine o şekilde parasını koyup geliyor. Ama en düşük soba şu anda yani bin beş yüzden aşağı soba yok. Normal kullanabileceği bir soba yok. Odasını ısıtacağı bir soba o fiyatlara yok yani artık. Bitti maalesef. E mutlaka etkiler. Yalnız bizim soba satışlarımızın yüzde altmış beş ile seksen arası kırsal kesim. Köylü dediğimiz kırsal kesim. E onlar da alamıyor. Tabii ki doğal gazın etkisi çok büyük. Var ya. Elektrikli soba marka olarak piyasada çok marka var. Bizim sattığımız iki üç marka, iki üç model, genel olarak satılan modeller. E bunlardır yani, başka yok.
Onların fiyatları ne kadar?
Fiyatları en düşüğü şu an bizim sattıklarımız bin beş yüzden başlıyor. bin beş yüzden başlıyor.
Ne kadar kadar?
iki bin beş yüze kadar var. Petekli sobalarımız var, fiyatları üç bin beş yüz bandında. Onlar yani. Geçen sene Kasım ayı diyelim, Ekim Kasım ayında ortalama yani bir yüzde kırk kırk beş bir düşüş var yani. Yüzde elliye dayanıyor yani, bir düşüş var yani. Ve e, iklimden de kaynaklı biraz da. Havalar daha sıcak ama kriz daha çok bastırıyor tabii. Ekonomik kriz daha çok bastırıyor.